Öncelikle işlem yapabilmemiz için tüm birimlerin aynı olması gerekiyor. Fakat duvar metre cinsinden verilmiş. Bunu çevirelim. üç metre üç yüz santimetre olur. Ondan sonra şuradaki kalan kısmı bulmak için bitkinin boyunu toplam duvarın boyundan çıkarmamız gerekiyor. Yani üç yüz santimetreden yüz yirmi santimetreyi çıkartırsam burada kalan duvarın boyunu bulmuş olacağım. yüz seksen santimetredir. Aynı şekilde buradaki duvarın boyunu da bulmalıyım. üç yüz santimetre duvarın tamamı, bitkinin boyu seksen, çıkardığımda da iki yüz yirmi santimetre kalır. Şimdi bana en az kaç çizgi atıldığını sorduğu için bunların E B O P'larını bulmam gerekir. E B O P yüz seksene iki yüz yirmi, yirmidir E B O P'ları. Şimdi bakalım bu taraftaki duvara yüz seksen bölü yirmiden dokuz tane çizgi atılmıştır. Aynı şekilde burada da iki yüz yirmi bölü yirmiden on bir tane çizgi atılmıştır. Toplam kaç çizgidir? dokuz artı on birden yirmi çizgi vardır. Fakat başlangıçta da iki tane çizgi attığımız için yirmi artı yirmi ikiden cevap, yirmi artı ikiden cevap yirmi. Uzunlukları beş x'e üç x artı altı olan çıtalardan bir çerçeve oluşturulmuş ve bunun içinde kalan kısmının alanını istiyor bizden. O zaman önce şu kenarın alanını bulalım. Burasının uzunluğu üç x artı altı santimetredir. Aynı şekilde buranın uzunluğu da üç x artı altı santimetredir. Fakat şurada çıtalar üst üste geldiği için kısa kenarın uzunluğu olan beş santimetreyi toplam uzunluktan çıkarmamız gerekecek. O zaman şuranın toplam uzunluğu altı x artı on ikidir. Ama beş santimetresini çıkarmam gerekiyor. O yüzden buranın uzunluğu altı x artı yedi olacaktır. Aynı şekilde şuradaki uzunluğu bulalım. Burası üç x artı altı santimetre. Burası da aynı şekilde üç x artı altı santimetre. Ama yine çıtalar üst üste denk geldiği için beş santimetresini çıkarmamız gerekecek. Yani aslında toplam uzunluk altı x artı yedi santimetre olacak. Ee, şimdi bu kenarla bu kenar birbirine eşit olduğu için burada oluşan çerçeve bir karedir. Karenin de alanı iki kenarın çarpımıdır. Yani altı x artı yedi santimetrenin parantez karesidir. Parantez kareyi de şu şekilde açarız. Birincinin karesi otuz altı x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı seksen dört x artı ikincinin karesi kırk dokuz. Yani cevabımız. Bütünden parçaya gidildiği için bu aslında bir E B O B sorusudur. Kenarların E B O B'u da üç üzeri otuz iki santimetre ve iki üzeri otuz dokuz santimetrede ortak olan üç üzeri yirmi dokuzdur. Şimdi bu bulduğum üç üzeri yirmi dokuz burada oluşan küçük karenin bir kenarının uzunluğu olacak. üç üzeri yirmi dokuz. Aynı şekilde bu kenarın uzunluğu da üç üzeri yirmi dokuzdur. Kaç tane kare oluştuğunu bulmak istiyorum burada. O zaman tüm e, Alan bölü oluşan karenin karenin alanı yaparım. Yerlerine yazalım. Tüm alan üç üzeri otuz iki çarpı iki çarpı üç üzeri yirmi dokuzdur. Ee, şurada oluşan küçük karenin alanı ise üç üzeri yirmi dokuz çarpı üç üzeri yirmi dokuz olacak. Buradan üç üzeri yirmi dokuzların bir tanesi sadeleşecek. Geriye şu kısım kalıyor. Buradan da iki çarpı üç üzeri otuz iki eksi yirmi dokuz gelir. Yani iki çarpı üç üzeri üçten iki çarpı yirmi yedi. Buradan da cevabım elli dört olacak. Su deposunun tamamı altmış altı litredir. Bunun bir bölü üç ve bir bölü ikisinin kaç litre olduğunu bulalım. Yani altmış altı bölü üçten burası yirmi iki litre. Aynı şekilde altmış altı bölü ikiden de burası otuz üç litre olacaktır. Şimdi başlangıçta bize otuz sekiz litre su olduğunu söylemiş. O zaman bir bölü ikisinin otuz sekiz eksi otuz üçten beş litresi boşaltılmıştır. Aynı şekilde yirmi iki litre için de otuz sekiz eksi yirmi iki için tam on altı litre boşaltılmış olacak. Yani boşaltılan su miktarı x beş ile on altı arasındadır. Cevabımız C. Daire üç yüz altmış derece olduğundan öğretmen kısmına kalan açı seksen derecedir. Buradan, e, hepsi onun katı olduğu için kişi sayılarını sıfırları silerek yazabiliriz. Buradan on altı kişi öğrenciden, öğretmenden sekiz kişi, veliden ise on iki kişi katılmış olur. Şimdi toplamda on iki artı on altı artı sekizden otuz altı kişi katılmış olacak. Peki otuz altı kişi için kaç, yüzde kaç indirim alınır? Şuradaki aralığa düştüğü için yüzde on beş indirim alacağız. Şimdi indirimsiz halini hesaplayalım. Öğrenci on altı kişiydi. Öğrenciye on T L vermişler. O zaman yüz altmış T L yapar. Aynı şekilde veliye on iki, on iki kişi katılmıştı. on iki çarpı yirmiden iki yüz kırk T L yapar. Öğretmen ise sekiz çarpı on beşten de yüz yirmi T L yapar. Hepsini topladığımda beş yüz yirmi T L olacak. yüzde on beş indirim kazanmıştık. O zaman beş yüz yirminin yüzde on beşini bulalım. Buradan da yetmiş sekiz T L gelir. Yani beş yüz yirmi T L'm vardı. yetmiş sekiz lira indirim kazandım ve buradan dört yüz kırk iki T L olmuş. Bize çıtanın boyunu sormuş. Çıtanın boyu bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kalem ile yedi tane kalem arasındadır. Şuradaki boşluktan dolayı. O zaman altı kalem, ile yedi kalem yazdım. altı tane kalem kullanırsam her biri dört santimetre olduğuna göre burası yirmi dört santimetre olacaktır. yedi tane kalem kullanırsam da her biri dört santimetreden burası yirmi sekiz santimetre olacaktır. Köklü ifadeler verilmiş bize. O zaman bunları kök içine alalım. yirmi dört çarpı yirmi dörtten burası beş yüz yetmiş altı olacak. Kök beş yüz yetmiş altı. yirmi sekiz çarpı yirmi sekizden de burası kök yedi yüz seksen dört olacak. Bunların arasında kalan ise kök beş yüz doksan iki. Bir çemberin yarıçapları olduğu için K B uzunluğu ve B L uzunluğu birbirine eşit olacaktır. Soruda bize A K uzunluğu ile C L uzunluğu arasındaki eşitsizlik verilmiş. Yani A K uzunluğu L C uzunluğundan, C L uzunluğundan büyüktür. Bu aynı şekilde şuradaki A B ve C B kenarlarına uyarlanır. Yani A B uzunluğu B C uzunluğundan büyük olacaktır, uzun olacaktır. Büyük açının karşısı büyük kenar olduğu için o zaman Y büyüktür X olur. Cevabımız B. Seçeneklerde bulunan açılmış küpleri numaralar vererek bunu oluşturup oluşturmadığına bakabiliriz. Örneğin B seçeneğinde bir, iki, üç, dört, beş ve altı gibi numaralar verelim. Şimdi ikinin üstüne biri katladığımda şuradaki e, yüzeyi elde ediyorum. Aynı şekilde dördü yana katladığımda buradaki yüzeyi, üçü katladığımda buradaki, beşi katladığımda burayı, altıyı katladığımda ise şu üstte kalan kısmı elde ediyorum. Yani baktığımızda hepsi şurada toplandı mı? Bu yeşil karelerin hepsi burada toplandı. O zaman B seçeneği bu küpün bir açılımı olabilir. Aynı şekilde D ve E, C seçenekleri de bu küpün bir açılımı olabilir. Ama A seçeneğinde kapattığımızda buradaki kısım yanda kaldığı için ve buradaki kısım diğer yanda kaldığı için bunlar yan yana gelmez ve bu küpün bir açılımı. Birinci ve ikinci çıtalara ekleme çıkarma yapılmadığı için bu çıtalar sabit kalacak. Ama e, üçüncü çıtaya on üç artı x şeklinde bir şey ekle, bir e, parça eklenecekmiş. O zaman üçgen olma kuralından şöyle yapabilir miyiz? otuz iki, otuz iki eksi on yedi küçüktür on üç artı x küçüktür otuz iki artı on yedi yapacağım. Şimdi bakalım otuz ikiden on yediyi çıkardığımda burası on beş olur. Küçüktür on üç artı x küçüktür. Burası kırk dokuz olacak. X'i yalnız bırakmak için her taraftan on üç çıkarmam gerekiyor. Çıkaralım. on beşten on üçü çıkardığımda burası iki küçüktür. X o da küçüktür. otuz altı olacak. En az olmasını istemiş. O zaman burası üçtür. Yani cevap C seçeneği. Biri dikdörtgen, biri kare ve alanları seksen bir santimetre kare olan iki tane şekil ayna verilmiş. Şimdi tam şuradan Tam şuradan bir in-, dikme indirdiğimde ve tam olarak buradan da bir dikme indirdiğimde burada oluşan kısmın, e, kenarlarının uzunluğunu bulmam gerekiyor. Şimdi karşılıklı kenar aynı olduğundan burası kırk santimetre. Aynı şekilde burası da kırk santimetre olacak. Şimdi bunun alanını vermiş bize. Alanı seksen bir santimetre kare. Peki seksen bir santimetre kare olabilmesi için ya dokuz ile dokuzun olması gerekiyor uzunlukları ya da seksen bire bir olması gerekiyor. Peki baktığımızda bu bir dikdörtgen. O zaman dokuza dokuz olamayacağı için seksen bire bir olacak. Bir kenar uzunluğuna bakarsak kırk artı kırk seksen. Şu kalan kısım kaç olur? bir santimetre olur. Aynı şekilde şurası da bir santimetre olacak. E bunun, e, seksen, seksen bire bir olduğunu kenarda bulmuştuk. Şuradan dikdörtgen olduğu için. O zaman bu uzunluk bir santimetre ise buradaki uzunluk da bir santimetredir. Buradaki uzunluk da bir santimetre olacak. Şimdi yandaki kareye bakalım. E, karenin alanı yine seksen bir santimetre kare verilmiş. E, karenin iki kenar uzunluğu birbirine eşit olması gerektiği için burası dokuz çarpı dokuz şeklinde ayrılır. Yani dokuz çarpı dokuz. O zaman şurada hipotenüs uygularsak şu köşegen uzunluğu aslında buralar aynı olduğu için kök iki katına eşittir ve dokuz kök iki olur. Şimdi pa-, birleştirilen aynada uzunlukları yerine yazalım. Şu köşelerden birer dikme indirdiğimde burası kırk santimetre olacak. Aynı şekilde şurası da kırk santimetre olacak. Bunları yazdım. Buradan karşıdan şurası da kırk, karşıları eşit olduğu için burası da kırk santimetre gelecek. Peki şu indirdiğimiz kısma bakarsak burası bire birden burası kök iki gelir. Şuralarda bu kareden geldiği için dokuz, dokuz ve dokuz kök ikidir. Aynı şekilde şu köşede de dokuz, dokuz, buradan da dokuz kök iki gelir. Şimdi şuraya kırka kırk diye ayırmıştık. Buraları birer santimetre olacak. Aynı şekilde burası da bir santimetre olacak. Burada kalan kısmın tüm kenarlarını topladığımızda da şimdi öncelikle bir ayrıtının uzunluğu burada verilmiş. Buradan bunu önce, e, küplerin alanını bulmamız gerekiyor. Yani yirmi milimetre bir ayrıtının uzunluğu olur. Peki bunun alanını bulmak için yirmi met-, milimetre çarpı yirmi milimetreden ne olacak cevabım? dört yüz milimetre kare olacak. Peki bize, e, santimetre cinsinden sorduğu için soruda bunu santimetreye çevirmem gerekiyor. Alanlarda işlem yaparken yüz ile çarpıp bölüyoruz. O zaman bunu yüze bölersem de, e, dört santimetre kare olacak bir tane küpün alanı.
Ön taraftan bakarsam gözükecek olan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane küp vardır. O zaman toplamda on iki çarpı dörtten kırk sekiz tane, kırk sekiz alana sahiptir burası. Bunun bilimsel gösterimi de dört virgül sekiz çarpı on üzeri bir şeklindedir. Şimdi aynı şekilde sol taraftan bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane küp gözükecek. O zaman burası beş çarpı, şuraya yazalım, beş çarpı dörtten yirmi olacak. yirmiyi de şu şekilde yazabiliriz. iki çarpı on üzeri bir şeklinde. Buna bakarsak hangi seçenekte vardır? A seçeneğinde. üç üzeri iki ile aralarında asal, yani dokuz ile aralarında asal olan sayıları şuraya yazalım. Şöyle yapalım. on, on bir, on üç, on dört, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi iki ve yirmi üç dokuz ile aralarında asaldır. İkinci şartımız olarak en az iki tane asal çarpanı olmasını istiyor. Onun iki tane asal çarpanı vardır. Onlar iki ve beştir. on bir zaten asal sayıdır. Bir tane asal çarpanı vardır. on üç öyle. on dördün iki ve yedi olmak üzere iki tane asal çarpanı vardır. on altı bir tane asal çarpanı vardır. O da ikidir. Yani on altı da gitti. on yedi de gitti. Bir tane asal çarpanı vardır. on dokuzun da bir tane asal çarpanı vardır. yirminin iki ve beş olmak üzere iki tane asal çarpanı vardır. yirmi ikinin iki ve on bir. yirmi üçün ise bir tane vardır. O yüzden o da gitti. Yani bizden kaç tane olduğunu soruyordu. bir, iki, üç ve dört tanedir. Cevabımız B seçeneğidir. T S kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesi demek T S kenarının sabit buradan şöyle bir şekil oluşacağı anlamına geliyor. Şöyle. Şimdi burası sabitse o zaman bu oluşan silindirin aslında, e, kenarın uzunluğu sekiz santimetredir. Yarı çapı ise on santimetre olacak. Şöyle yazalım. Yükseklik T S kenarı sabit kaldığı için sekiz santimetre, yarıçap ise kaç olacak? on santimetre olacak. Peki buradan yararlanarak hacmi bulabiliriz. Hacim eşittir. Formülüm pi çarpı r kare çarpı h'tı. Yerlerine yazalım. Pi'yi üç alın demiş. Pi yerine üç yazdım. R kare onun karesi, h da sekizdi. yirmi dört çarpı yüzden cevabım iki bin dört yüz santimetre küptür. Ee, bana demiş ki iki bölü beşi kadar su doldurulacak. O zaman iki bin dört yüzün iki bölü beşini bulalım. iki bin dört yüz çarpı iki bölü beş yapacağım. Buradan da cevabım dokuz yüz altmış gelecek.
Öncelikle torbada ne kadar kağıt olduğunu bulalım. Şimdi sekiz ve yedi olduğu için paydalarım sekiz ve yedinin ortak katı olan elli altı K e, torbadaki yani kutunun içindeki kağıt sayısı olsun. Şimdi burada demiş ki olmama olasılığı üçgen sembolünün olmama, olmama olasılığı beş bölü sekiz ise olma olasılığı üç bölü sekiz olacaktır. Şimdi üç bölü sekiz istenen durum bölü tüm durumdan ise elli altı tane kağıdımız vardı. Buradan oranlayarak bulabiliriz. sekiz elli altının yedi katıdır. üçün yedi katı da bana üçgen sembolünün yazılı olduğu kağıt sayısını verecek. Yani yirmi bir K'de üçgen sembolünün yazılı olduğu kağıttır. Yani üçgen sayısıdır. Şimdi aynı şekilde yıldızı bulacağım ama öncelikle burada demiş ki yıldız sembolünün çizili olduğu kağıtların tamamı çıkarılıyor. O zaman burada elli altı tane kağıdımız vardı başlangıçta. Tamamından üçgen yazılı olanları çıkartırsam, yirmi bir K'yi çıkartırsam geriye otuz beş tane kağıdım kalıyor. Şimdi artık otuz beş K'nin üzerinden yapmam gerekiyor. üç bölü yedi eşittir olma olasılığı. İstenen durum bölü tüm durumdan şurası otuz beş K oldu. yedi otuz beşin beş katıdır. Aynı şekilde üçün beş katı da on beş K olacaktır ve bu bize yıldız sayısını verir. Yıldız sayısı. Şimdi toplamlarını biliyorum. Hepsi elli altı idi. O zaman üçgen artı daire artı hepsinin toplamı elli altı K'ymiş. Yıldız sayısını ne bulduk? on beş. Daire sayısını bilmiyorum. O kalsın. Üçgen sayısı da yirmi birdi. yirmi bir K. Tabi bunlar K değerleri. Eşittir elli altı K'ye. Şu ikisini topladığımda otuz altı K yapar. Eşit, e, şey artı daire eşittir elli altı K. otuz altı karşı tarafa atarsam daire eşittir elli altı K eksi otuz altı K'den daire sayısı yirmi K olur. Cevabımız D seçeneğidir. Bu bir kare olduğuna göre uzunlukları birbirine eşittir, kenar uzunlukları. O zaman ben bu uzunluğa A dersem buradaki N noktası A olacaktır. Aynı şekilde buradaki K noktası da A olacaktır. L noktasının koordinatları ise A'ya A'dır. Şimdi bu nokta bu doğru üzerinde olduğu için, M doğrusu üzerinde olduğu için denklemini sağlayacak. O zaman e, buradaki iki x artı beş y eşittir yirmi sekizde x ve y yerine A, A sayılarını yazacağım. Yazalım. iki çarpı A artı beş çarpı A eşittir yirmi sekiz oldu. Buradan yedi A yirmi sekiz ise her tarafı yediye bölerim.
A değerim dört olur. A eşittir dört oldu. Şimdi o zaman A değerim dört ise L noktası dörde dört olur. Yani sağladığı K noktası ne olacak? dört olacak. Şimdi P'yi bulmak için de X ve Y değerlerini şöyle yazıyorum. Y nokta, Y'ye sıfır verdiğimde X değerini bulacağım. Yani P noktasını bulmuş olacağım. O zaman şurada yerine yazarsam, Y yerine sıfır yazarsam burası beş çarpı sıfırdan gitti. iki x eşittir yirmi sekiz oldu. X değerim de buradan on dört geldi. Yani şu P noktası da on dörtmüş. O zaman bu iki nokta arasındaki mesafeyi bulmak için büyük değerden küçük değeri çıkarırsam bulmuş olurum. Cevabım da buradaki e, D E ve G H sayılarını da değer vererek çözmem gerekiyor. Şimdi şöyle diyelim, en büyük değer için en büyük değer için bunları hesaplayalım. D E sayısı en büyük elli iki olabilir. Geriye de beş ve ikiyi kullandığıma göre dört ve üç sayıları kalmıştır. Buradan da kırk üç yaparım. Bunların çarpımı çarptığımda değerim iki bin iki yüz otuz altı gelir. Şimdi en küçük değeri için ise en küçük sayıları tercih edeceğim. bire üç olabilir, çarpı iki ve dört olabilir. Yani yirmi dört. Bunları çarptığımda ise üç yüz on iki geliyor. Farkları ise bin dokuz yüz yirmi dörttür. Cevap C seçeneği.
Efsun'un çizdiği üçgenin e, kenarları en küçük değere sahip olduğu için birden başlayarak değerleri kontrol edeceğim. Diyelim ki bu bir e, ikizkenar üçgen olsun. Şurası bir santimetre, şurası bir santimetre. Buraya da x diyelim. Şimdi üçgenin oluşabilmesi için e, bir eksi bir küçüktür x küçüktür bir artı birden sıfır küçüktür x küçüktür iki arasında kalacak. Yani x'in burada alabileceği tek değer birdir. E, x de bir olursa bu bir eşkenar üçgen olur. olur. Eşkenar üçgen olur. Benim istediğim ikizkenar olmasıydı. O yüzden bir olan sağlamaz. Şimdi bir de ikiyi deneyelim. Şuralarım iki olsun bu sefer. Buraya da x diyelim. iki eksi iki küçüktür x küçüktür iki artı iki. sıfır küçüktür x küçüktür. Burası dört oldu. X'in alabileceği değerler bir, iki ve üçtür. X üçüncü üç değerini alırsa burada oluşan üçgen bir ikizkenar üçgen olur. İkizkenar üçgen olur. O zaman benim çizeceğim üçgenin kenar uzunlukları iki K, iki K ve üç K olmak zorunda. Bu oranları sağlayan seçenek de B seçeneğidir.
Taban köşegenini kök sekiz yüz altmış dört vermiş. Bunu kök dışına çıkardığımda değerim on iki kök altı olacak. Yani şurası on iki kök altıdır. Burası da on iki kök altıdır. Köşegen uzunluğum ise bunlar aynı olduğu için kök iki katına eşit olacak. Yani on iki kök altı çarpı kök ikiden burası on iki kök üç olur. Şimdi yarı, e, yarıçapı tam sayı olduğuna, tam sayı dediğine göre bu on iki kök üçü bir kök içine alalım. Ne olur? yüz kırk dört çarpı üçten e, dört yüz otuz iki olur kök değeri. Peki kök dört yüz otuz iki hangi tam sayılar arasındadır diye bakalım. Kök dört yüz ile kök dört yüz kırk bir arasındadır. Şimdi kök dört yüz yirmi diye dışarı çıkar. Kök dört yüz kırk bir ise yirmi bir diye dışarı çıkar. Yani bu değerim yirmi ile yirmi bir arasındaymış. O zaman yarıçapımda, o zaman çap da yirmidir. Buradan yarıçap da on gelir. Bu pizzanın çevresini istemiş, istemiş bizden. Çevre formülüm neydi? iki pi r'ydi. O zaman iki çarpı pi üçtür. E, yarıçapım ise şuradan şuraya kadar olan kısım ondur. Buradan da cevap altmış gelir. Cevabımız D seçeneği. Şekil ikinin e, alanını veren cebirsel ifadeyi soruyor. Önce şekil birin alanını verdiği için oradan başlayalım. Bir kenar uzunluğu bir, iki, üç, dört tane dört birimdir. Yani dört A'dır. Diğer kenar uzunluğu da aynı olacak. Burası da dört A olacak. Yani bunun alanı dört A çarpı dört A'dan on altı A karedir. Soruda bize demiş ki bunun alanı on altı x kare artı doksan altı x artı yüz kırk dörde eşittir demiş. O zaman e, şu tarafı, eşitliğin sağ tarafını on altı parantezine alırsam on altı a kare eşittir on altı parantezinde x kare artı altı x artı dokuz gelir. Her taraftan on altılar sadeleşir. A kare eşittir x kare artı altı x artı dokuza eşittir. Şimdi bunu çarpanlarına ayırırsam x'e x, üçe üç diye ayrılır. Yazdığımda x artı üçün karesi gelir. Bu zaten a kareye eşitti. Her tarafın karekökünü aldığımda ise a değerim x artı üç olur. Şimdi a değerini bulduk. O zaman e, şu üçgenin kenar uzunluklarını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş tane birim vardır. O zaman burası beş A olur. E, yatay uzunluğum bir, iki, üçtür. Yani üç A'dır. O zaman bu üçgenin alanı dike, dik kenarların çarpımının yarısına eşit olacaktır. beş A çarpı üç A bölü ikidir. A değerimi x artı üç olarak bulmuştum. Yerine yazalım. beş çarpı x artı üç çarpı üç çarpı x artı üç bölü ikidir. Ee, şurada beş ve üçü çarparsam on beş olur. Paydada da on iki var. on beş bölü iki çarpı x artı üçün Karesidir. Bu parantez kareyi açalım. on beş bölü iki çarpı birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. on beş bölü iki çarpı x kare artı altı x artı dokuzdan cevabımız. E, bizden eğimi istemiş. O zaman eğimi bulabilmek için bir dik üçgen oluşturmam gerekir. Şöyle bir tane dik üçgen oluşturuyorum. Bunun kenar uzunluklarını ise verilen noktadan yararlanarak bulacağım. Şimdi bakarsak bu L noktasının x değeri altı iken y değeri dörtmüş. O zaman şu kısım dörttür. Şurası da altıdır. Yani buradan buraya olan uzunluk dört santimetredir. Şurası dört santimetredir. Şimdi bunlar eş dikdörtgen olduğuna göre şurası tam ikiye bölünmüş olacak. Yani ikiye iki diye ayrılacak. O zaman dikdörtgenimin kısa kenarı iki santimetre olacak. O zaman şurası da iki santimetredir. Dikdörtgenimin uzun kenarı ise şu verilen altı noktasından bulacağım. Burası altı ise şu uzun kenarım da altı santimetredir. Yani yeşilin de şu uzun kısmı altı santimetre olacak. O zaman burası iki, şurası da altı olduğu için alt parçası altı, iki daha sekiz oldu. E, üçgenimin e, dik kenarı ise sekiz artı dörtten on iki santimetre gelir. Peki yataya bakacak olursak şuraya e, üç parçaya ayırdığı, ayırmıştır. Eş dörtgen olduğu için üç parçaya ayrılmıştır. O zaman şu iki kısım kaldığına göre burası dört santimetredir. Yani şöyle bakacak olursak şu kısım dört santimetre olacak. Şurada bir iki santimetrelik kısım kalmıştı. Bu aşağıya geldiğinde burası da iki santimetre olur. Dikdörtgenin uzun kenarına denk geldiği için şurası altı santimetredir. Şurası da kısa kenar olduğu için iki santimetredir. Yani toplamda şunların uzunluklarının toplamı on dört santimetreyi verir bize. O zaman şöyle kenara çizelim. Dik üçgenin dik uzunluğu on iki, yatay uzunluğu da on dört oldu. Peki eğim neydi? Dikey bölü yataydı. O zaman dikey uzunluğum on iki, yatay uzunluğum on dörttür. Buradan sadeleştirirsek cevabımız altı bölü yedi olur. Cevap.